Bu YouTuber en tehlikeli videolarından birini çekerken çok kötü. İsmi Makaylo, yirmi dört yaşında, Arjantin'de yaşıyor. Ve kendisi bir YouTuber, yani seyahat etmeyi, gittiği ülkeleri vloglamayı, gezmeyi çok seviyor. Tabii ki en çok tehlikeli olan ülkelere gitmeyi seviyor. Ama Makaylo iki bin yirmi dörtte bir gün o kadar çok ileri gidiyor ki sadece bir YouTube vlogu için yasa dışı bir şey yapıyor. Kendi kendisine şöyle söylüyor: çok ama çok tehlikeli bir yere seyahat etmeliyim. Daha önce kimsenin etmediği bir yer olmalı. Bu yüzden de Hindistan'ın kara kıyılarından birkaç yüz bin metre uzaklıkta olan, kimsenin girmediği, hatta Hindistan'ın oraya, yani o adaya tamamen girilmesini yasakladığı bir yere seyahat etmeye karar veriyor. İşte burası Kuzey Sentinel Adası. Hindistan tabii ki de buraya gidilmesini yasaklamış. Çünkü burada yalnızca yerel bir kabile yaşıyor. Sayılarının elli ila iki yüz kişi arasında değiştiği bilinse de asla tam popülasyon bilinmiyor. Yani orada hangi dil konuşuluyor, ne yiyorlar, ne içiyorlar hiçbir bilgi yok. İnanılmaz izole bir yaşamları var. Hindistan bu adanın üç mil, üç mil yakınına kadar gidilmesini yasaklamış. Tabii ki tüm bu sebeplerden dolayı yerlilerin de çok az resmi var. Ama daha YouTuber'lar ve YouTube doğmadan önce tabii ki de bin sekiz yüz seksende bir grup insan, yani böyle gerçekten de silahlı falan bir grup insan diyorlar ki bu adaya gidelim ve bu adada ne yiyorlar, ne içiyorlar bir bakalım. Tabii ki de yani oradaki yerliler adaya kimseyi sokmuyor ama tabii ki dediğim gibi yerlilerin okları ama gidenlerin silahları olduğu için adaya giremeseler de adadan bir aile kaçırmayı başarıyorlar. Amaçları da aslında bu aileyi gözlemlemek, işte hangi dili konuşuyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar. Ama gözden kaçırdıkları bir şey var. Bu insanlar adada çok izole bir yaşam sürdükleri için normal insanlarla, yani normal bir yaşam süren insanlarla temas ettikleri gibi maalesef dördü de hastalıktan ve bakteriden ölüyor. Çünkü vücut öyle bir şey alışmadığı için, yani o adadan aldığınız insan sizin en ufak bir hapşırığınızla bile ölebilir. Çünkü onlar öyle bir bakteriyle tanışmamış bile ve nitekim de böyle oluyor. Hiçbir şekilde amaçlarına ulaşamıyorlar. E tabii ki bu adaya ilk kez video çekmek için giden YouTuber Makaylo değil. Daha önce farklı bir YouTuber da iki kez adaya girme girişiminde bulunuyor. Fakat diyorum ya, kabile kimseyi istemiyor. Yani onlar vlog çekmek falan da istemiyor. Ve bu YouTuber'ı ilk gittiğinde omzundan okla vuruyorlar. Tabii ki Makaylo'dan önceki bu çılgın YouTuber'ımız bundan hiçbir ders çıkarmıyor ve aradan biraz geçtikten sonra tekrar adaya yanaşıyor botuyla. Yani yanaşması da yanaşsın ama kabile yine durmuyor ve bu sefer de tam kalbinden bu YouTuber'ı vuruyorlar ve gerçekten ölüyor. Bunlar çok iyi bilinmesine rağmen Makaylo yine bunlardan da ders çıkarmıyor ve diyor ki hayır, ben